Bu elden giden huyar tepe hey hey hey.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetler Günü nedeniyle Kadeş Barış Meydanı'nda tören düzenlendi. Düzenlenen törene Vali Mustafa Çiftçi, Garnizon Komutanı Personel Albay Mehmet Emin Altan, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, Emniyet Müdürü Mehmet Gülser, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay İlhan Uzunoğlu, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Bektaş, Hitit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Osman Öztürk, AK Parti İl Başkanı Avukat Yusuf Ahlatçı, C H P İl Başkanı Mehmet Tahtasız, İYİ Parti İl Başkanı Bekir Özsaçmacı, Gelecek Partisi İl Başkanı İsmail Barış Coşkunsu, kurum müdürleri, gaziler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tören ilk olarak saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Tören daha sonra Vali Mustafa Çiftçi ile protokol üyelerinin halkın bayramını kutlamaları ile devam etti.
Sevgili Çorumlular, bayramınız kutlu olsun.
Personel Kıdemli Yüzbaşı Uğur Özcan günün anlam ve önemine dair bir konuşma yaptı.
Bugün mazisi insanlık tarihiyle başlayan Necip Türk milletinin ve kahraman Türk ordusunun en şanlı zaferlerinden birisi olan otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığımız Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yüzüncü şeref yılını kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Zafer Bayramı ile birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri Günü olan bugün de Türk ordusu kahraman ecdadından aldığı güçle ülkemizin güvencesi, düşmanlarımızın korkulu rüyası olmaya devam etmektedir. Dünyanın sayılı askeri güçlerinden birisi olan Türk Silahlı Kuvvetleri her zaman, her yerde ve her şartta verilecek görevleri ifaya hazırdır.
Konuşmaların ardından öğrenciler tarafından şiirler okundu.
Bu yolda herkes bir. Ey delikanlı, diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan o şana gider.
Halk oyunları gösterilerinin yapıldığı törende belediye mehter takımı da mini bir konser verdi. otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetler Günü nedeniyle gerçekleştirilen tören, katılan asker, polis, gaziler ve belediye zabıta personelinin tören geçişiyle sona erdi.
Her zaman bu şandan o şana gider.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.